Y K S iki bin yirmi beş sonuçları açıklandı arkadaşlar. Ee, çoğunuz hani mesaj atıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ee, şeyin videonun girişinde şunu demek istiyorum. Ee, sene başından beri mesajlaştığım, yorumuna cevap verdiğim, mailine döndüğüm arkadaşlar, lütfen sonucunu atın arkadaşlar. İyiyse de seviniriz, kötüyse de beraber üzülürüz. Merak ediyorum. Sonuçta sizi hesaba alıp e, yani cevap verdiysem sizin hikayenize inandığım içindir. E, merak ediyorum. Sonuçta bir insan iletişime geçtiğinde de gönül bağı oluyor. Merak ediyor. İşte belki isminizi bilmiyorum, belki e, hiç fotoğrafınızı görmemişim. Ama merak ediyorum. Hani sonuçta o kadar yıl emek verdim. E, o kadar kişinin yorumuna dönmüşüm. Kimse e, şey cevap vermemiş. Yani sonucunu atmamış. Bunu atın arkadaşlar. E, içinizde kafa karışıklığı yaşayan arkadaşlar var. Hani ben ne yapacağım, ne edeceğim diye, mezuna kalayım mı kalmayayım mı diye arkadaşlar. Yani bu şeye benziyor. Ölmüş birine bayılmak nasıl bir şeydir diye sormaya benziyor. Ee, ben defalarca mezuna kaldım. yedi kere sınava girdim. Bu yılla sekizinci kere girdim. Ee, tabii keyfi girdim bu yıl. Ee, hem deneysel amacım vardı. Ee, kırık O B P ile ne kadar geri atar? Ya da bir tıpçı kazandıktan sonra sınava girdiğinde kaç K yapabilir? E bir de kafa rahatlığıyla işte artık sınavdan bir beklenti olmayınca e, yıllarca işte sınav olmalı, işte kazanmalıyım gibi bir beklentiyle giriyorum, giriyordum. Artık hani bir beklentiyle girmeden keyfi girince nasıl bir his, onu tatmak istedim. Bir de sizin sınavda nasıl bir şeyle karşılaştınız onu görmek için girdim. E, topluluk kısmında sınav sonuç, sonucum var. E, Instagram'dan ya da mailden e, ya da yorumlardan bana sonuçlarınızı atın arkadaşlar. Utanmayın. Hani olabilir, kötü gelmiş olabilir, e, beklentinizi karşılamamış olabilir. E, en azından bana bu gönül borcunuz olduğunu düşünüyorum. E, onun dışında kesin mezuna kalmışsınız, karar vermişseniz e, oturun şimdiden e, matematik çalışın arkadaşlar. E, geçen bir benim sınıf arkadaşımın e, kardeşleri de girmişti. Bir abisi bir ablası. Bunlar geçen yıl beraber hazırlanmış. İşte kardeşi bizim e, Hara tıpı kazanmıştı. Abisi işte yine hazırlanıyor, abisiyle ablası beraber. E, çocuk hani konuştum abisiyle, diyor ki abi ben geçen yıl diyor doksan bini yaptım. E, sınav sonucum açıklandığı gibi diyor kütüphaneye gittim ders çalışmaya. Dedim ki bu yıl olmadı. E, önümüzdeki yıl eğer her şeyimi verirsem olur. Çocuk doksan binden dokuz bine çekmiş. E, herhalde şu ana kadar duyduğum en iyi derece buydu. E, yani siz de oturun şimdiden çalışmaya başlayın arkadaşlar. Biliyorum belki duygusal çöküntüler, duygusal beklentilerin karşılanmaması, şartlarınızın zor olması anlıyorum. Ee, ama hayatınız için yapabileceğiniz şu an en iyi şey oturup e, Tekrardan derse başlamak olacak. Abi nereden başlayayım diye sorabilirseniz de oturun şimdiden matematik çalışın arkadaşlar. Hani öbür dersleri bir kenara bırakın. Matematik ve Türkçe çalışın. Hani bu iki dersi götürürseniz çapraz bir şekilde hem sıkılmazsınız hem de iki ana dersi halletmeye e, başlamış olursunuz. E, kafa karışıklığı yaşayan arkadaşlar da bölümleri iyi bir şekilde araştırsın. Bana da çok soruyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Attığınız mesajlar arkadaşlar net şeyler sorun. Yani e, yazı, yazmışlar mesela abi ben yüz elli bindeyim, hangi bölüme gideyim? Bilemem arkadaşlar. Hani tercih robotuna girin, oradan bölümlere bakın yani. E, ben her de, her bölümü bilemem, e, her alanı bilemem, sözel eşit ağırlık hangisi bilemem. E, bazı arkadaşlar da şunu yapıyor, kararı bana verdirmeye çalışıyor. Abi işte A mı B mi? Sence hangisini yapmalıyım? Diyorum ki hani sen kendi yeteneklerine, kendi şeyine bakman gerekiyor. A mı B mi ben diyemem. Bu senin kararın. İşte kararı birinin vermesine, birinin üstüne atmaya çalışıyorsunuz. Bu doğru değil arkadaşlar. Hani e, kendi fikirlerimi sizle paylaşıyorum ama sonuçta bir sizin hayatınız. İyi gelse belki bana dua edersiniz ama kötü gelse bana küfür edeceksiniz. Buna gerek yok çünkü artık büyüdünüz. Kendi sorumluluğunuzu almanız gerekiyor. E, yani onun dışında meslek e, tanıtımlarını çekeceğim. Hani bildiğim kadarıyla tıptır, işte diştir, eczacılıktır, e, mühendisliklerle ilgili belki fikirlerimi anlatırım size. E, tercih sürecinde de yani bu meslekleri isteyenler takip edebilir. E, onun dışında hani mezunlarla alakalı da video çekeceğim. E, sadece hani abi ben kesin gideceğim diyenler bölümleri iyi araştırsın, şehirleri iyi araştırsın. Peki nereden başlamam gerekiyor diye sorabilirsiniz. E, önceliğiniz bölüm olmalı arkadaşlar. Sonra üniversite, üniversitenin geçmişi, üniversitenin kaç yıllık olduğu. E, ondan sonra da artık e, sosyal şeylere ön plana alabilirsiniz. Hani kalkıp da işte iyi bir bölüm doğuda geliyorsa normal e, ya da mühendislik bölümü gibi böyle hani e, işsiz kalma ihtimaliniz yüksek olan bölümlerde e, Batı'yı yazayım işte gezeyim tozayım demek yanlış. üç beş sene belki gezip tozarsınız ama hayatınızın geri kalanında pişman olabilirsiniz. E, bugünlük demek istediklerim bu kadar. Hani dediğim gibi bana yazabilirsiniz. Bazı dönmediğim insanlar olabiliyor ya da e, yaklaşımından haz etmediğim ve e, şey yaptığım insanlar oluyor. E, mesajına dönmediğim arkadaşlar oluyor. Yani herkese cevap da vermek zorunda değilim. Sadece cevap e, soruyu sorarken nezaket kuralları içinde konuyu uzatmadan net şeyler sorun arkadaşlar. E, yani bunun bundan başka demek istediğim şey yok. E, istediği puanı alıp sıralamayı alıp istediği bölümü kazanacak, kazanacak olan arkadaşları tebrik ediyorum. E, kazanmamış ama ucu ucuna olan arkadaşları da çok iyi anlıyorum. Ne yazık ki bu duygular ben de yaşadım. Çok e, yani boktan bir durum, öyle söyleyeyim size.
Hayatınız için mücadele etmek zorundasınız arkadaşlar. Başka bir şeysi yok. E, keşke elimde imkan olsa her birinize farklı farklı bir şekilde ulaşabilsem. E, ulaşmaya da çalışıyorum ama e, bugünlük demek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ben Muhammed Akbaş. Bizlere dua etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.